Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Cellat 36 Merve Boluğur'un düğün törenine katıldı ve düğün töreninden açtı. TikTok canlı yayınında düğünü gösterdi ve bir takipçisi Cemre Solmaz da orada mı diyen takipçisine Cellat 36'nın verdiği tepkisi ve bir takipçisi de Merve Yalçın mı evleniyor, Merve Yalçın'ın düğününe mi gittin diyen takipçisine de verdiği tepkisi. Hadi hemen Cellat 36'nın TikTok canlı yayınını izleyelim. İyi seyirler. Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz kanala abone olursanız da sevinirim. İyi seyirler.
Nerede zaten düğünüme gelin diye, düğünüme gel diye. Hatırlıyorsunuz.
Arkadaşlar video hakkındaki görüşlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın. Bu tarz videoları beğeniyorsanız da kanala abone olursanız da sevinirim. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, burada Cellat 36'nın bir takipçisi Cemre Solmaz da orada mı diyen takipçisine Cemre Solmaz hakkında tepki veriyor. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Arkadaşlar önüne gelen giremiyor. O yüzden isim yazıp durmayın. Şu orada mı bu orada mı diye. Büyük ihtimalle yoktur zaten.
Evet arkadaşlar, Cellat 36'ya Cemre Solmaz da orada mı diyen takipçisine Cellat 36'nın verdiği tepkisi bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Dur gösteriyorum.
Düzeltiriz hepsini birer birer.
Arkadaşlar benim maalesef kavalyem olmadığı için dans edemiyorum.
Ne diyor oğlum? Altından kalkarız.
Sevgililer dans ediyor.
Yalnız değil, yenik değil, çaresiz hiç değilsin. Suç ortağım dizinin dibindeyim.
Evet.
Hayat sana
Darısı başına yazmayın arkadaşlar. Bakın bak bak. Kimin düğünü yazmayın arkadaşlar, yazdım zaten açıklamaya.
Arkadaşlar burada Cellat 36'nın bir takipçisi Merve Yalçın mı evleniyor diyen takipçisine Cellat 36'nın verdiği tepkisi. Ya da hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
<laughs> Merve Yalçın değil oğlum. <laughs> Merve Yalçın. Merve Bolur. Arkadaşlar geçen yayın yaptık, hatırlamıyor musunuz? Dur nerede?
Arkadaşlar Cellat 36'ya Merve Yalçın mı evleniyor diyen takipçisine Cellat 36'nın verdiği tepkisi bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yoruma görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Hadi hemen Cellat 36'nın canlı yayınına devam edelim. İyi seyirler.
Nerede? Dur göstereyim bekle. Aa arkadaşlar buradalar. Ama mavi ışık vuruyor, görünmüyor o yüzden.
Evet arkadaşlar, bu arada hala kanala abone değilseniz kanala abone olursanız da sevinirim. Hadi hemen Cellat 36'nın TikTok canlı yayınına geçelim. İyi seyirler.
Arkadaşlar kankam evleniyor amık. Kankam fotoğraf çekiniyor. O yüzden şu an müsait değil. Kankam evleniyor, müsait değil. Arkadaşlar Survivor hakkında bir şeyler yazmayın. Survivor hakkında bir şey yazacaksanız gidin Acun Ilıcalı'ya yazın. Bana yazmayın. Böyle.
Kameranı silsene Deniz.
Kameramı.
Oğlum yanımda peçete var.
Arkadaşlar çok yakışıklıyım. Yemek olarak bunları yedim. Bakın gösteriyorum. Kısır yedim. Enginar yedim. Ve şuna bak, yenmemiş hali burada. Bunlardan yedik.
İyi ki
Sevmişim seni.
Harbiden Merve kimdi ya?
Ya Merve kimdi arkadaşlar?
Şarkı ne şarkı var ya. Düğünde de yayın açtı.
Kimin düğünü? Arkadaşlar ben size düğüne geleceğim demiştim.
Teyip çalmasın.
Arkadaşlar bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Düğün arabalarının teybini çalacaktım. Düğün arabasını bulamadım. Ben şu anda düğündeyim. Sahnede şarkı söyleme muhabbetini inşallah unutmuştur arkadaşlar. İnşallah unutmuştur. Benle şarkı söylemek istiyordur sahnede. İnşallah unutmuştur. Amin yarabbim.
Şarjın az ha.
Beyza ne yazdı bana bak.
Ben de oradayım, yan masaya bak. Aynen kanka. Aynen. Yayını izleyen yoktur bence içinizde ya. Burada. Vardır mı? Vardır vardır.
Evet arkadaşlar, burada da Cellat 36'ya Merve Yalçın mı evleniyor diyen takipçisine Cellat 36'nın verdiği tepkisi. Hadi hemen videoya devam edelim. Bu arada videoyu beğenmeyi de unutmayın. İyi seyirler.
Merve Yalçın evlenmiyor oğlum bak Merve o Merve değil lan, Bolur var ya. Arkadaşlar nasıl unuttunuz? Geçen yayında çağırdılar ya. Evet abi evet.
Arkadaşlar Cellat 36'nın Merve Yalçın mı evleniyor diyen takipçisine verdiği tepkisi bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Hadi hemen videoya devam edelim. İyi seyirler.
Ben şimdi düğünün şeyini bilmiyorum. Tek tek masalara mı gelecek?
Evet.
Harbi mi? Wow. Ama benim şarjım çok az. Ne yapacağız?
Gidelim istiyorsan şey yapalım. Ben tutayım. Çevir kamerayı. Sen yapacağını yap.
Gelirler ya şimdi. Takım yakışmış tabii ki de. Yapma. Arkadaşlar Volkan'ı getirdim, tutamıyorum.
Lan. Oğlum görmedin ki.
Arkadaşlar Masa masa gidiyorlar da buraya gelene kadar sanırım şarjım biter.
Masa masa geziyor. Masa masa.
O yüzden sonuna kadar yayın yapamayacağım. Yemin et.
Allah.
Yapacak bir şey yok.
Sen şey yap. Fotoğraf çek.
Arkadaşlar
Kaçırayım ben koşayım.
Sizi öpüyorum arkadaşlar kocaman.
Evet arkadaşlar, Cellat 36'nın açtığı kısa yayın böyleydi ve Cemre Solmaz ve Merve Yalçın hakkındaki verdiği tepkisi de bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.